Rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Arkadaşlar bugün sekiz Kasım iki bin yirmi iki, yarın doğum günüm. Ve her zaman arkadaşlarıma doğum günümü kutlamaya geldik. Her neyse ben de böyle bir küçük bir çaplı bir şey çekeyim ve anı kalsın dedim. E, geçen sene sınava hazırlanırken her aldığımda diyordum ki oh şey, şey anla. Diyordum ki her aldığımda diyordum ki doğum günümü ne olursa olsun Kadıköy'de kutlayacağım diyordum ve hayalimi gerçekleştirdim şu anda. Merhaba arkadaşlar. Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi iki, yani bugün benim doğum günüm ve ben de bir yıldır video çekmiyordum ve dedim ki video çekeyim. Ve dedim ki yine vlog çekmeye devam edeyim. Çünkü eğleniyorum yani ben böyle. Ve o yüzden bir parti gibi bir şey düzenliyoruz şu an. Parti dediğim bu arada aile arasında sadece ablalarım ve abim olacak. <laughs> Başka kimse olmayacak. Ama yine de benim için çok özel bir parti olacak. Ben dedim ki bunu vloglayayım. Ondan bu kadar. Bay bay. Sürpriz pastası yapacağım ki arkadaşlar tam bir on sekiz yaş doğum günü pastası olacak. Aşırı aşırı iyi olacak yani, anlatamam. Ablam burada şimdi kremayı yapıyor.
Geliyor.
Pastamızı hazır aldım böyle, gerçekten markasını onu bile bakayım markası. İyilik pasta tabandan aldım. Bunun içine işte krema bilmem ne bilmem ne koya koya yapacağız. Sürpriz yapan kızımız bu olacak. Buna çok güzel bir iç çamaşırı giydireceğim şimdi. Hazır mısınız buna? <laughs> Bu pastanın ortasında olacak. Abimiz hazır. Şu seksiliğe bakar mısınız? Şimdi pasta yapmaya başlıyoruz. Şuraya koyayım.
Aslı oluyor.
Pasta bitti. Pastamızın son hali böyle.
Efsane.
Ama neden böyle net çıkmıyor? Pastanın son hali böyle. <laughs> Tam bir on sekiz yaş doğum günü pastası oldu gerçekten. Doğum günü partisi harika gidiyor şu an.
Selam.
Burada yazımız var. Burada yemeklerimiz var. Yemediğimiz. <laughs> Burada kapı süsümüz var. Harika.
Burada.
Sinan.
Selam. Aslı bugün doğdu.
İyi ki doğdun.
Sana mutlu yıllar sana.
Say hey Mister. Barbie poz değiştirdi.
Papyon. Takım elbise. Elbise. Takım. Papyon. Ceket. Önlük. Kıyafet.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir hafta sonra yapmak zorunda kaldım çünkü bir sürü proje şeylerimiz vardı. Onları bitirmekten yapamadım. Hatta size birkaç tanesini göstermek istiyorum. Tam kırk sekiz tane piramit yaptım. <laughs> üç tane kaldı. Yavrularıma bakın. Hala bitmedi ama.